Arkadaşlar İstanbul Köprüsü'nden hepinize günaydın. Biz memlekete gidiyoruz. Bir ay beni orada tutsak edecekler. <laughs> İmdat. Çocuklar da bu saate kadar uyumadılar. Şimdi uyuyorlar. Arkadaşlar biz az önce benzin için durduk, tamam mı?
Benzin değil, yakıt aldık.
Tamam, yakıt almak için durduk arkadaşlar. <laughs> Ve annem üzerine olduğu gibi kahve döktü. <laughs>
Arkadaşlar, Sakar Şakir geliyor.
Yani şu beyaz kıyafetine tam olarak.
Başladım. Testo Taylan.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Evet, gün doğdu. Düzce'ye kadar da ilerledik. Ve şu an yıllardır dinlemediğim Mustafa Ceceli'nin Sevgilim şarkısı çaldı. Bir böyle bir gittik eskilere.
Ya şuraya bak ya.
Arkadaşlar
Üstüme kahve dökülüyor. Gömleğimin üstüne oturuyorsunuz.
Arkadaşlar kırışık gömlek modeli yok mu?
Ya Allah aşkına ütüledim de çıktım evden. Rezil olmuş ya.
Bir şey olmaz ya. Sen yine bizi masrafa mı sokuyorsun? Bana mı öyle geliyor?
Allah için sen ne yapıyorsun ya? Her geldiğinde kapanmak zorunda mısın ya?
Ya bıraksana. Sen biliyorsun benim bunlara zaafım var.
Ne aldım bakayım, güzelse kabul ediyorum. Ne aldım? Dünyanın en güzel şeyi falan bu arkadaşlar. Bu arada size söylemeyi unuttum. Bunlar da bizimle geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi mola verdik. Çakallı'dayız, menemen yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi eski YouTube takipçileri bilir ki Fırat Sobutay bunu şöyle yerdi. Bunu böyle menemene böyle atardı abi. Bunu böyle alırdı.
Ne
Doğru söyle, videoma içerik çıksın diye mi yapıyorsun? <laughs> Abi yine üstüne döktü ya. Harika bir yolcusun. Önce kahve döktü. Sonra çayı beğenmedi, çayı döktü, direkt yere döktü. Şimdi üzerine menemen döktü.
Ben ben şoförüm, yorgunum. Hem ev hanımıyım, hem anneyim. Hem hazırlık yaptım, hem çocukları hazırladım, hem evdeki hazırlıklarımı tamamladım. Hem on iki saatteki yola çıktım.
Konu buraya nasıl geldi mesela? Konunun şu an ne ilgisi var senin üzerine <laughs> menemen dök.
üç saatlik uykuyla geliyorum, yoldayım. Normaldir, dökerim üstüme.
Caner de bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi çıplak. Neden?
O da anasının oğlu.
<laughs> Evet, kendine gelmeye çalışıyor. Artık böyle bir saatlik yolumuz kaldı ama hani sıcak bir yandan, uyku bir yandan. Bayılacağız <laughs> şimdi hep beraber. Lambur şumbur. Oh! Oh!
I'm bringing sexy back. Them other boys don't know how to act. I think it's special.
İyi misin?
İyi mi? Ha? İyi mi? Ne? Siktir et. İyi.
Hoş geldiniz. Bulancak Belediyesi. Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim. Evet arkadaşlar, az önce de izlediğiniz gibi Bulancak'a girdik. E, hatta köy yoluna da girdik. Şimdi oradaki işte markettir, manavdır, onları halledeceğiz ve köy. <laughs> Yani her kaplumbağaya da il değiştirmek nasip olmaz. Arkadaşlar şimdi TikTok'tan öğrendiğim taktikle karpuz seçeceğim. Ee, şurası ne kadar küçük olursa o kadar lezzetli oluyormuş. Vuralım.
Birini kap gel.
Bence bu anne. Bu daha güzel. Evet. Batanzi mi? Batanzi. Bu ne abi? Yetiştin yetiştin, zaman var.
Çocuklar sıkışsın biraz.
Ya arkadaşlar dalga mı geçiyorsunuz hani?
Bu daha görünen kısmı yalnız. Bagaj full dolu. Kocam battı kocam.
Evet. O meşhur tabela arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu an size evimizin salonundan sesleniyorum. Ee, eve geldik, yerleştik. İşte valizleri falan ne var ne yok her şeyi boşalttım. Sonra direkt bir tur böyle bir duş aldım. Çünkü gerçekten bilmiyorum, ben rahat edemiyorum yoldan gelince. Ee, şimdi de aşağıya ineceğim. Yengemlerle takılan zi. <laughs> Sonra muhtemelen bu vlogu yarınla birleştirme kararı aldım. Yarın anneannemlere kahvaltıya gideceğiz. Onu da vloglayacağım. Çünkü bence benim ailem çok eğlenceli. Dayımın sigarasıyla çakmağı çalındı.
Lan çalan belli zaten. Sen çalmışsın, versene şunu.
Ben de değil, saf mısın? Ben,
Ay ben yapmadım şerefsiz. Bana yaptılar. Ama ben hayır.
ben sakladım. Sıcak soğuk oynayacağız.
Emir zaten senin şey yaptığın çalmaları.
Ama o verdi fikri. Fikri o verdi. Alalım saklayalım dedi.
Birini...
Sanki kendim için istedim ha! Sanki kendim için istedim.
Sıcak gibi. Sıcak.
Bunun için attıysan ki ben almam bunu. İçinde böcek çıkar bunu ya. Söyle.
<laughs> Sıcak.
Yemin et. Bu sıcak mı?
Bilmiyorum, orası sıcak.
Anlarım şimdi amına koyayım.
Soğuk mu?
Hayır, sıcak sıcak. Neyse, şaka yaptım.
Git bak, dayak yersin.
Tamam, gel şimdi gerçeği.
Allah belanı vermesin. E, ha, o da değilmiş.
Gel gerçeğini oynayacağız.
Şunu getir.
Burası soğuk.
Neyin gerçeği? Ne olmasın?
Canım, canım.
Hadi ya oğlum, sigara içeceğim hadi ya.
Tamam hadi. De İlayda'yı çok seviyorum.
İlayda'yı çok seviyorum.
Tamam gel. Hadi sen yürü, sen bulacaksın. Şu an normal.
Ben şunu Öyle açacağım.
Ilık.
Ilık.
Yavşağa bak, o da biliyor ama bilmiyorum diyor.
Ilık. Evet. Sıcak. Sıcak.
Yanıyor.
Sıcak.
Şimdi başlatsın. Uyurken başlatacağım.
Şunu başta nasıl tahmin edemezsin ki dayı ya?
Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün size daha önce de bahsettiğim planı gerçekleştirmeye gidiyoruz. Anneannemlere gideceğiz. Teyzemler ve Çiğdem ablalar da orada olacak. Görüşürüz. Dondurmayı nasıl ısırabilirsiniz ya? Nasıl yani abi? Arkadaşlar bu Einstein'lar, şu ikisi karpuzu ödeyip almadan gelmişler. Sağ olun arkadaşlar. Karpuz yiyemedik.
Yoğurt, salatalık, çekirdeksiz karpuz.
Kızım telefon.
Gerçekten almadan geldin he, vay anasını.
Kızım telefon edin oraya.
Almadan.
Ha, telefon edin ya.
Ama karpuz yiyecektik, yine karpuzu. Yakala aşkım karpuzu. Alın da yiyin. Aha bunu alın. Aha. Karpuz gitti canım, karpuz yemedi karpuzu.
Allah'ım Allah'ım. Kaç tanesiniz siz? Şu yolun güzelliğine, huzuruna bir bakın diyecektim. Az kalsın çukura giriyordum.
Şöyle elini biraz aşağı doğru, şu ellerini. Ay şu parmakları. Evet evet oldu.
Evet arkadaşlar, ben size bir adet kalp.
Dayı biraz çekmişsin. Çekmiş çekmiş. İlayda da bir
Aynı boyunuz.
<laughs> Yani işte.
Aynı, aynı,
Emir mi boylu? Emir iki santim boylu. Yok be ya, aynılar.
Olabilir. Ya hemen sen kalkmasan olmuyor muydu yani? Dayı şöyle.
Çok anlık ya, ben anlamıyorum.
Millet mangal için beklerken bizdir mesela. Ama beni çok da çekmene gerek yok. Sadece dayımı çek.
Ama nasıl
Dayı şimdi çok basit. Sadece dediklerim.
Tamam.
Şimdi benim elimde bir kurbağa var.
Evet.
Şimdi bu kurbağa bir kere sıçradı.
Evet.
Bir daha sıçradı.
Evet.
Bir daha sıçradı.
Evet.
Şimdi şapkası düştü. Sen şapkasını tut.
Tuttum.
Ha, şimdi bir daha sıçradı. Gözlüğü düştü. Gözlüğünü de tut.
Tuttum.
Tamam. Bu sefer de ayakkabısı düştü. Tut.
Tuttum.
Tamam. Şimdi sen burada kurbağa görüyor musun?
Yok. Şey, kurbağa vardı ama hepsini aldım elimden. Sonra ambulansa atladım. Buraya geldim, ambulans geldi. Bir yine yaptı. Ya dedi hemen boğazına şey.
Geliyor, geliyor. Son, iki, üç,
Salla götü salla.
Aynen.
Ka.
Atayga.
Atinga.
Gulu gulu zemzem.
Gulu gulu zemzem.
Feneri de.
Feneri de. Ha. La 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 la.
Bir
Arkadaşlar sabah düzleştirip çıktığımda şu saçların haline bakın. Ama olsun ya, çok eğlendim bu arada. <laughs> Ben demiştim benim ailem eğlenceli diye. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Vlogu da burada sonlandırıyorum.